Dün yeni çıkmış yani. Benim şans, benim annem var. Ora düşmüştür sistemde.
Yani orası azdır, burası çoktur.
Aynen öyle.
Bingöl'de kaç Eğitim Sen olacak? O da
Nereye? Sen bindin mi minibüse? Daha yeni mi indin?
Güler.
Hani bilindiği üzere bugün valiliğin resmi sitesi üzerinden ilimizde 504 kamu emekçisinin, eğitim emekçisinin açığa alındığı ifade edildi. Bu arkadaşların 418 tanesinin öğretmen olduğu, 86 arkadaşın da diğer personeli, yani memur, hizmetli, şef, veri hazırlama, kontrol işletmeni gibi görevlerde yer alan arkadaşlar olduğu ifade edildi. Özellikle 15 Temmuz darbe girişiminden sonra bu darbecilerle mücadele adı altında bir bütün olarak tüm muhaliflere dönük bir saldırı furyasına dönüşme ihtimaline karşı Konfederasyonumuz Kesk ve sendikamız Eğitim Sen kamuoyunun bilgilendirilmesi ve hükümetin uyarılması noktasında defalarca açıklamalarda bulundu. Bu sürecin hukuk kuralları içerisinde yürütülmesi gerektiğini defalarca ifade etti. Bu sürecin bu şekilde yürütülmesinin kabul edilemeyeceğini defalarca ifade etti. Biz de buradaki alanlarda ifade ettik. Buna rağmen geldiğimiz noktada ildeki öğretmenlerin neredeyse yarısını açığa alan, neredeyse milli eğitimde çalışan tüm arkadaşları açığa alan bir uygulamayla karşı karşıyayız. Dersim'de durum başka bir noktaya da işaret ediyor. Aslında sizlerin de çok iyi bildiğiniz gibi son 4 yıllık TEOG sınavları boyunca ilimiz Türkiye genelinde il birincisi oldu. Aynı zamanda LYS'de Türkiye 10.sü, ilk 10'un içerisinde 6. sırada yer aldı. Dolayısıyla bu saldırılar ilin başarısına, eğitimdeki başarısına ve başarılı öğretmenlere, eğitim emekçilerine dönük bir saldırı olarak değerlendirmek gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki çocuklarımızın, öğrencilerimizin geleceğine dönük bir saldırı olarak değerlendiriyoruz. Bizler haber aldıktan sonra Milli Eğitim Müdürlüğü önüne geldik. Şu anda arkadaşlarımıza yapılmış herhangi bir tebligat söz konusu değil. Ancak İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yapan arkadaşlarımızın, eğitim emekçisi arkadaşlarımızın yetki şifreleri iptal edilerek sisteme girişleri engellenmiştir. Dolayısıyla biz de bu listenin tamamının eğitim emekçilerini, bizim üyelerimizi kapsayacak şekilde olduğunu düşünüyoruz. Zaten Başbakanlığın açıklaması da bu yöndeydi.
Direne kazanacağız.